Evet sevgili Batıyorum izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Dünya Atletizm Şampiyonası başladı. Amerika'nın Oregon e, şehrinde başlayan Atletizm Şampiyonası'nda Türk sporcuların programını gün be gün sizle paylaşacağız. Fakat öncesinde geçtiğimiz yıl bizi takip eden birçok takipçimiz hatırlayacaktır. Kanalımıza abone olarak, bu videoyu yorum yaparak ve bu videoyu en önemlisi beğenerek daha büyük kitlelere erişmemize destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyoruz ve hemen başlıyoruz. Evet, biliyorsunuz Dünya Atletizm Şampiyonası'nın ikinci günündeyiz ve ilk günde Meryem Bekmez sahne aldı. yirmi kilometre yürüyüşte ülkemizi temsil etti Meryem. bir otuz üç yirmi yedilik derecesiyle kırk bir sporcu arasından on sekizinci oldu ve Dünya Atletizm Şampiyonası'nda on sekizincilik derecesini elde etmiş oldu. Genç bir sporcumuz Şilan Ayyıldız bin beş yüz metre seçmelerinde yer aldı. E, o da sabaha karşı sıfır dört onda yarıştı. dört on iki altmış yedilik bir derece elde edebildi ve kırk iki sporcu arasından otuz sekizinci olarak e, final koşma şansını maalesef kaybetti ve turnuvaya veda etti. Ve üç adım atlama seçmelerinde bugün e, sahne alacak sporcumuz hemen e, Tuğba Danışmaz saat yirmi otuzda. Bugün yirmi otuzda Tuğba Danışmaz üç adım atlama seçmelerinde ülkemizi temsil edecek. Eğer iyi bir sonuç alabilirse finali on dokuz Temmuz'da saat sıfır dört yirmide yapılacak. Tuğba Danışmaz'ın katılacağı üç adım atlama finali. Ve Mikdat Sevler yüz on metre engelli de ülkemizi temsil edecek. Onun da yarışı bugün saat yirmi bir yirmi beşte seçmeleri yapılacak. Eğer bugün başarılı bir sonuç alabilirse on sekiz Temmuz'da saat sıfır üç sıfır beşte yarı finali var ve hemen ardından saat sıfır beş otuzda da final koşma şansı arayacak Mikdat Sevler. Hemen devam ediyoruz ve Yasmani Copello e, biliyorsunuz son olimpiyat şampiyonasında final koşmuş fakat madalya alamamıştı. Gerçekten çok çok iyi sporcular var. E, Yasmani Copello'nun yarışacağı dört yüz metre engellide ve o da artık e, yaşı e, kemale erdi diyebiliriz. Belki de milli takımımızı son e, kez turnuvalarda temsil ediyor. Yasmani Copello e, olimpiyat madalyalı bir sporcumuz ve yine kendisinden final görmeyi bekliyoruz ve madalyayı zorlamasını bekliyoruz. Bugün yirmi üç yirmide seçmelerde ülkemizi tes- temsil edecek Yasmani Copello ve eğer bugün başarılı bir sonuç alırsa ki öyle olacağını umut ediyoruz. E, yarı finali on sekiz Temmuz'da saat sıfır dört sıfır üçte, final ise yirmi Temmuz'da sıfır beş ellide olacak. Yasmani Copello'ya şimdiden başarılar diliyoruz. Ve Eda Tuğsuz geçtiğimiz olimpiyat oyunlarının belki de ülkemiz adına en büyük sürprizi fakat aynı zamanda en büyük hayal kırıklığı olmuştu. İnanılmaz bir performans göstermişti ve e, cirit atmada geçtiğimiz yıl olimpiyat oyunlarını dördüncü tamamlamıştı. Madalyayı kıl payı kaçırmıştı. yirmi bir Temmuz'da sahne alacak Eda Tuğsuz saat sıfır bir yirmide Ve finali yirmi üç Temmuz'da saat sıfır dört yirmide olacak. Eda çok büyük ihtimalle finale kalacaktır. Bu sefer madalya hedeflediğini biliyoruz. Umarız ülkemize e, Cirit'te bir madalya getirmeyi başarır Eda ve şimdiden kendisine e, çok büyük başarılar diliyoruz. Eda'nın yanı sıra geçtiğimiz yıl final yarışan bir başka sporcumuz Ersu Şaşma sırıkla atlamada yirmi üç Temmuz'da saat sıfır üç sıfır beşte sahne alacak. Finali ise yirmi beş Temmuz'da sıfır üç yirmi beşte. O da çok büyük ihtimalle finale kalacak. Zaten bu seviyelerde olması çok çok önemli. Gelecek adına bize, ülkemize umut veren gelişmelerden birisi. Umarız Ersu da turnuvada ilk sekizde yer alabilir diyoruz ve ona da çok büyük başarılar diliyoruz. Evet, ülkemizi e, Dünya Atletizm Şampiyonası'nda temsil edecek sporcularımızın programları bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bu videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bize bu zamana kadar verdiğiniz destekler için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.